Merhaba arkadaşlar, ben Profesör Doktor Ahmet Nacar, TUSMER Eğitim Koordinatörüyüm. Evet, bugünlerde TUS sınavında değişiklikle ilgili bir gündem var ve hepiniz merak içinde bu önümüzdeki TUS sınavında ne gibi değişiklikler olacağını merak ediyorsunuz. Bizler de bu konudaki araştırmalarımızı yaptık ve bununla ilgili size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, ülkedeki hekim ihtiyacını karşılamaya yönelik ve aynı zamanda da TUS sınavını uluslararası standartlara çekmeye yönelik değişiklikler planlanıyor. Evet, ülkenin hekim ihtiyacını karşılamaya yönelik baraj puanıyla ilgili bazı değişiklikler olması mümkün. Diğer olasılık ise sınavın uluslararası tıpta denklik sınavlarına yaklaştırılması yönünde bazı değişikliklerin olması yönünde. Bunu da doğuran ihtiyaç özellikle son 2-3 yıldır pandemi nedeniyle aksayan pratik eğitimlerin uzmanlık sınavına geçiş sırasında sorgulanmasını sağlayacak bir sistem üzerinde konuşulduğunu duyuyoruz. Bu da zaten uluslararası tıpta denklik sınavlarının neredeyse tamamında bir teorik bir de pratik kısım oluyor. Hatta bazıları tamamen pratik sınavlar üzerinden yapılıyor. Almanya'daki tıpta denklik sınavı olan FSP ve yine İngiltere'deki tıpta denklik sınavı olan PLAB sınavlarında bu teorik artı pratik ya da tamamen pratik sınavlar şeklinde uzmanlığa geçiş sınavları yapılmakta. Evet, zaten bu konuda da bu videoda benim vurgulamak istediğim en önemli mesajlardan bir tanesi. Arkadaşlar, TUS'ta uluslararası tıpta denklik sınavlarına yaklaştırmak yönünde bir değişiklik, bir uluslararasılaştırma yapılacaksa eğer bu konuda Türkiye'deki en hazır kurum da TUSMER'dir arkadaşlar. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Neden? Çünkü TUSMER FSP ve PLAB yani Almanya ve İngiltere'deki tıpta denklik sınavlarına öğrenci hazırlayan bir kuruluştur. Yaklaşık 3 yıldır onlarca hekim arkadaşımız, meslektaşımız TUSMER'in FSP ve PLAB eğitimlerinden geçerek yurt dışında hekimlik hayatlarına başlamıştır. Dolayısıyla eğer TUS sınavı uluslararası bir formata bürünecekse buna en hazır kuruluş TUSMER'dir. Bunun da sebebi TUSMER uluslararası tıpta denklik sınavlarına öğrenci hazırlayan, hekim hazırlayan bir kuruluştur. Evet arkadaşlar, eğer TUS sınavındaki pratik ağırlık arttırılacaksa veya TUS sınavına bir pratik sınav eklenecekse Bu konuda da zaten TUSMER olarak bizim bugüne kadar hazırladığımız stajlara yönelik ve pratik eğitimlere yönelik videolarımız da size rehberlik edecektir. Çünkü TUSMER yine bundan 2 sene önce özellikle stajlara başlayan öğrenci arkadaşlarımıza yönelik olarak pratik eğitim videoları hazırladı. Ve e-staj modülü altında bunları öğrencilerimizle biz zaten 2 yıldır paylaşmaktayız. Bu e-staj modüllerinde neler var? Fizik muayeneye dair pek çok anlatım, pratik eğitim bu videolar içerisinde yer almaktadır. TUS müfredatında hali hazırdaki TUS teorik sınavında olmayan, sorulmayan, sorgulanmayan ancak staj sınavlarındaki pratik sınavlarında sorulan hekimlik deneyiminin, hekimlik becerisinin, pratik yeteneklerin sorgulandığı pratik sınavlara yönelik hazırlıklarımızı biz yapmıştık ve TUSMER öğrencileri bu e-staj modüllerinde pratik eğitimleri açısından da eğitim almaktaydı. İşte TUSMER hem e-staj modüllerindeki pratik eğitimler, fizik muayene yöntemleri veya diğer pratik laboratuvara yönelik ve staj sınavlarında sorgulanan bilgilere yönelik eğitimler. Aynı zamanda FSP ve PLAB eğitimleri verdiği için oradaki simülasyon eğitimleriyle birlikte bütün bunları ele aldığımızda TUS sınavında eğer uluslararası formatlara yaklaştırma yönünde bir hazırlık, bir değişiklik meydana gelirse işte bütün bu hazırlıklar nedeniyle TUSMER yine en önde, en hazırlıklı kurum olarak karşınıza çıkacak. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum ve şimdiden sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.